Bugün Onur Dünya İstanbul'un en büyük akvaryumuna Florya'daki götürüyoruz. Heyecanlı mısın?
Neler göreceksin? Neler görmeyi düşünüyorsun? Kaplumbağa görecekmiş. Köpek balığı görecek.
Köpek balığı görecek, vay. Hadi o zaman gidiyoruz. Evet, Onur Dünya, ben ve Yeliz bugün İstanbul Akvaryum'a gidiyoruz. Akvaryumu keşfedeceğiz bakalım. Giriyoruz şu anda akvaryuma doğru. Allah'ım şuraya bak. Akın akın insanlar. Şey, biz de şuradan bir yerden bilet alalım mı? Şöyle. Of. Hazır mısın? Ne gördün? Heyecan hazır mısın? Evet, şimdi akvaryuma girdik. Evet. Dünya ilk penguenleri gördü. Bakıyoruz. Fotoğraf çekecek misiniz? Şöyle bir alandan ilk salona giriyoruz. Bakalım burada ne varmış? Burada. Oo. Baksana dünya. Korsan gemisi. Gir bakalım orada neler var. Wow. Dünya nasıl? Bak bakalım bak. Bakar mısın? Uhu.
Balık yatıyor, balık.
Evet, dünya şu anda ilk akvaryuma girdi. Gayet keyifli yerinde. Dünya burası çok derin.
Şuradan bakman lazım. Gel.
Dünya ne kadar derin değil mi?
Hadi ortadan.
Çeksene yukarı. Eğil eğil bak. Eğil bak. Ne kadar güzel değil mi?
Sanki tavanda orada.
Evet.
Oraya çık çıkamıyorsun oraya.
Çıkma.
Oraya çıkamıyorsun. Bak bunlar canlı, biliyor musun bunları?
Lipsos.
Canlı. Bu bitki.
Lipsos.
Bitki.
Bak.
Balık işte bu. Bak bunlar kocaman balık. Bak. Bak bak. Bak görüyor musun balığın kafasını? Upuzun bak o beyaz şey balık. Kocaman. Güven balığı. Ne kadar çok balık var. Dünya ne kadar çok balık var ya. Bak oraya gitmek yok. Bunları koymuştuk geçmeyin diye. Baksana. Şimdi oraya da çıkacağız. Onlardan da bakacağız. Çok kocaman ya balıklar. Aa bu ne? Aa çok değişik. O mu?
Bak yapıyor bak.
Aa, yengeç var bak yengece. Bak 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 karşıda. Baksana tam karşıda yengeç. Evet bak böcek var, bak yukarıdaki böceğe bak. Bak yukarıda karşıda böceği görmüyor musun? Evet.
Beğendin mi hayatım?
Ben de keşke buraya gir.
Evet, o zaman dal şuradan hemen. Ve yolculuğumuz buradan devam ediyor. Onur'la Dünya geliyorlar. Bakalım şimdi Dünyacığım ne göreceksin? İşte biraz önce Karadeniz'deydik. Şimdi Akdeniz'deki balık çeşitlerini göreceğiz sanırım burada da. Ne görüyorsun Dünya?
Bir şey görmüyorum.
Bir şey görmedin mi?
Gel.
Tamam.
Gel. Gel buraya bakalım.
Aa!
Bakalım ne görüyor?
Dünyacığım. Gel gidiyoruz.
Kızıldeniz'e bir giriş yapacak Dünya ve Onur. Bakalım. Dünyanın tepkisini çok merak ediyorum. Acaba gördüğü zaman ne tepki verecek? Hadi bakalım Dünyacığım.
Hadi otur oraya, ben fotoğrafını çekeyim. Dünya. Dünyacığım bana bir bakar mısın? Bir bana bakar mısın? Bana bakar mısın lütfen?
Benimki nasıl çekiyor bilmiyorum.
Ay.
Yoruldunuz mu?
Evet çok sıcak. Acayip sıcak.
Evet, ben de bunu aldım.
Bakalım şimdi. Bakalım. Aa, dünya.
Oo, çok güzel. Burada mercanlar var. Biz bunları görmek için kırk metre dalıyoruz.
Aa.
Yalla تعال. Gel bakalım şöyle bir otur.
Onur.
Evet, Onur Dünya ve annesi şu anda akvaryum keyfi yapıyorlar.
Bak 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 bak. Yine bir tane daha geliyor.
Böcek?
Ne gördünüz?
Böcek? Ne gördün anlat.
Böcek mi? Oo. Ve artık Kuzey Kutbu'na gidiyoruz. Haydi bakalım. Burada neler varmış?
Böcek?
Ne gördünüz?
Böcek? Ne gördün anlat.
Böcek mi? Oo. Soğuk mu dünya? Evet evet evet. Dünya dünya soğuk mu? Soğuk mu?
Dünya bak. Çok nemli bir ortam burası. Şimdi burada serinliyoruz. Buz kütlesinde.
Ve dünya benim bacaklarıma. Tamam, artık gidiyoruz. Evet, yine değişik bir alana giriyoruz bakalım. Oo, çok güzel. Ve benim onurlarım neredeler? Benim onurlarım fotoğraf çektiriyorlar.
Balıklara bak. Hiç bu kadar çok balık görmemişsindir değil mi? Gel bakalım devam edelim. Burada bir şey yok. Burada var mı? Var, burada ufacık bir balık var bak. Hop ufacık. Bakalım burada ne var? Ay burada bir şey var bak.
Bu var.
Burada ne var?
Balık var. Hiçbir şey yok.
Aa burada bak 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 üstte bak, yukarıda bak.
Var var.
Aa çok değişik balıklar bunlar bak. Müren balığı bak, o da bak karşıdakine bak.
Bakayım burada nasıl bir balık var?
Müren balıklarına bak kocaman.
Oo, ağzına bak dünya.
Ağzını nasıl açıyor bak. Bak. Dev gibi yılan balığı. Burada ne varmış?
Kuma gömülü balıklar. Bak karşıda bak, kuma gömülü bak. Gözlerini görüyor musun? Hadi gel.
Neden?
Burada bak, bak, bak yengeçler var. Bak karşıda yengeçler var. Yengeç.
Ve çok güzel. Oo, şu balıkların çokluğuna bak Dünya.
Burada büyük balıklar var.
Yine bir büyük balıklara gidiyoruz.
En büyüğü burada.
Dünya tut bir tanesini akşam pişirelim.
Tamam.
Tut tut tut.
Yok ki. Geçemiyor.
Tut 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 tut.
Tutamıyor. Can var.
Ve artık Cebeli Tarık'a giriyoruz. Bakalım burada neler varmış. Deniz memelileri. Görebiliyor musun bir şey?
Evet.
Oo.
Aa. Aa.
Of dünya ne? Dünya bak nereye geliyoruz şu anda. Binlerce.
Dünya burası ne böyle?
Şu anda akvaryum balıklarını geziyoruz. Dünya kendinden geçti. Bakın burada yatıyor. Biz de arkasını geziyoruz çok güzel bir şekilde. Evet, yeni bir bölüme giriyoruz şimdi. Bakalım burada ne var? Burası batıkmış. Batık şeklinde yapılmış bölüm. Makine dairesindeyiz şu anda. Bir geminin makine dairesindeyiz. Yeliz de dünyada geldi. Hadi gel dünyacığım. Gel bakalım. Buradan geminin başka bir bölümüne geçiyoruz. Evet.
Buraya oturabilirsin Dünya. Evet, dünya köpek balığını gördün mü? Ve orada da bir vatos var galiba. Karşıdan da kocaman bir vatos geliyor bak. Görüyor musun nasıl geliyor? Gel bakalım, gel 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 gel. Bak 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 köpek balığı gene çıktı bak. Of kocaman bak geliyor, bize doğru geliyor. Dünya karşıda. Bak köpek balığına. Hatta köpek balığının üstünde de bir balık var. Of kocaman. Dünya, dünya ne biçim görüyor musun bak. Bak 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 yukarıdaki vatosa bak.
Evet, şimdi de dev bir akvaryum. Dünya ve Onur seyirdeler. Ne zaman geldiniz siz buraya?
Demin bak el sallıyor, bak el sallıyor. Muhteşem.
Senin üstün de çok güzel.
Evet ya harika. Gel bakalım gel.
Evet, dondurmaları da almışlar. Dünyanın artık dondurma isteği de yerine bu gelmiş. Afiyet olsun. Nasıl, beğendin mi burayı?
Balıklarını da versene biraz dondurma. Tamam.
Kandırıyorsun çocuğumu ya.
Çok değişik bir balık. Bak bak bak. Uçan balık. Kanatları var. Bak bıyıkları yerde. Vay be.
Dünyacığım çok güzel bir yeri gezdin galiba.
Nasıl beğendin burayı, anlatır mısın biraz?
Bu bizim dünyaya bir karne hediyemiz.
Evet.
iki bin yirmi iki karne hediyesi.
İlk defa akvaryuma geldi. Bakalım İstanbul'da bir tane daha akvaryum var. Oraya da götüreceğiz onu inşallah. Bu Florya'daki akvaryumdu.
Şurada çok büyük balıklar var.
Oo dünya.
Bence oraya.
Dünya kocaman. Hoş.
Koş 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 koş.
Dünya sana geliyor.
Ne kadar büyük bunlar ya.
Dondurma yiyerek. Bak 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 sana bakıyor dünya. Dünya.
Dünyacığım.
Benekli benekli balık.
Evet.
Ay dünya, bunların çizgileri de çok güzel. Renkleri de çok güzel. Bak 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 şu arkadakine bak, sarı lacivert. Evet.
Ee, şu anda arka tarafta Nautilus var. Bakalım oraya giriyoruz şimdi. Ne varmış orada?
Ne yiyorum ben? Ben dondurma yiyorum.
Afiyet olsun oğlum.
Çizgili çizgili. Bak benekli balık orada yatıyor. Anne gel. Dünya. Dev bir midye kabuğu gördün mü? Dev bir midye kabuğunun içinde bak. Dünya. Bir sürü balık var. Dünya. Efendim oğlum. Evet, çok güzel. Ve artık ve artık şimdi de Güney Kutbu'na giriyoruz. E, Güney Kutbu'nda bizi neler bekliyor derken Dünya ve Onur zaten girmişler. Neler gördünüz?
Buraya girme. Girmek yasak.
Oo, şunlara bak.
Gel bakalım şu tarafa bakalım.
Geliyor bir tane yüzerek.
Aha penguenlere geldik. Aha penguenlere geldik.
Ay şunlara bak şimdi.
Güzel mi? Gel. Dünyacığım gel. Gel bakalım şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi de çok değişik bir yere gidiyoruz.
Bakalım.
Amazon ormanlarına.
Şimdi de neredeyiz, neredeyiz, neredeyiz? Ve Amazon yağmur ormanlarına giriş yapıyoruz.
Oo, çok değişik bir yere gidiyoruz şimdi.
Ne var burada? Yılan var karşıda kocaman bak.
Yılan var.
Bak.
Nasıl yok hiçbir şey bak.
Bak karşıda gördün mü yılanı? Aa, nereye çıkıyoruz dünya?
Oo.
Dünya nereye çıkıyoruz? Wow. Amazon ormanlarını geziyoruz. Müthiş bir nem var. Çekeyim mi burada? Dünyacığım bu ne? Ne?
Hadi bak.
Kapibara.
Bir bakar mısın? Bak bende ne var? Artık akvaryum finaline geldik. Dünyayı tutamıyoruz tabii. Çünkü arka tarafta hediyelik eşyalar var. Çok güzel bir deneyim oldu dünya için. Yoruldu da. Neler neler gördün oğlum?
Gördüklerini, gördüklerini anlatırsan ondan sonra alacağız onlardan.
Tamam, önce anlat.
Ne gördün?
Heh.
Yılan gördüm.
<laughs> Başka?
Yılan gördün, başka?
Timsah.
Vay, timsah görmüş.
Bir şey söyleyeceğim. Karabina mıydı? Neydi o? Beğendin?
Balık.
<laughs> Hadi geç bakalım. Ne alacaksın? Hadi geç al. Geç al. Ne istiyorsun? Ha? Allah'ım burayı gördü. Annene bir sor bakalım alabilir miyim diye.
Hadi gidiyoruz.
Köpek balığı.
Çok yoruldum.
Evet, sen daha önce girmiş miydin akvaryuma?
Girmedim ilk defa.
İlk defa mı girdin? Beğendin mi?
Beğendim, çok yoruldum.
Vallahi ben de çok yoruldum.
Vallahi çok yoruldum.
Akvaryum bitirdi. Acayip nem vardı ha havada.
Evet, perişan olduk yani resmen.
Hmm.